E, biliyorsunuz dün Aytaç tahliye oldu. Çok ağır bedeller ödedik. Çok sevgili Ebru ablamızı kaybettik bu uğurda. O Aytaç'a bir can verdi. Tarihler boyunca bu hep böyle olmuştur. Bir hak hiçbir zaman bedel olmaksızın elde edilememiştir. Aytaç yanımızda olduğu için evet mutluyuz, sevinçliyiz ama Ebru ablamızı kaybettiğimiz için buruk bir sevinç yaşıyoruz.
Bugün Aytaç'la ilgili tahliye kararı verildi. Bu karar sadece ve sadece bir hafta önce verilseydi bugün Ebru Timtik'i de yaşatabilecektik. Aytaç'la görüştük az önce. Kendisine artık adil yargılanma noktasındaki mücadelenin yaşayarak verilmesi gerektiğini ifade ettik. Kendisi de ölüm orucunu sonlandıracağını bizlere ifade etmiş bulundu.
Eğer direniş binlerce avukata hep birazdan adalet istiyoruz dedirtmişse, yangını ülkenin ve mesleğin en ücra köşesine kadar duyurmuşsa, enternasyonel ilgiyi, desteği, dayanışmayı harekete geçirmişse başarmıştır. Avrupa Birliği emperyalizmine bile Türkiye'de adil yargılanma hakkı yoktur dedirtmişse başarmıştır. Adli yıl açılışının temel konusu haline gelip faşizmin avukatlığa dönük politikalarını teşhir etmişse başarmıştır.
Aytaç, seni çok seviyoruz. Hoş geldin Aytaç.
Aytaç Ünsal onurumuzdur.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ünsal onurumuzdur.
Maskeler rica ediyorum.
Çok büyük bir adalet mücadelesi yarattık. Bu mücadelesi yarattık. Ebru Timtik şu an benimle, benim yanımda. Onu da yanımda getirdim. Ve bu mücadeleye dört elle sahip çıkalım. Mücadelemizi büyütelim hep birlikte. Bu halkın adalet mücadelesi mutlaka biz kazanacağız.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum şu an, kaldırıyorum.
Hepinizi zaferimizin coşkusuyla, umuduyla selamlıyorum.
Abi elini kaldırır mısın biraz?
Çok seviyorum. Herkese çok selamlar.
Biz de seni çok seviyoruz Aytaç. Seni bekliyoruz hepimiz.
Devrimci avukatlar teslim alınamaz.
Arkadaşlar yaklaşın.
Devrimci